Merhaba değerli izleyiciler, haftanın ikinci video yorumunda yine birlikteyiz. Bu videonun başlığını altın fiyatındaki e, coşkulu yükseliş nereye kadar e, şeklinde bir soruyla başlamak istiyorum. E, çünkü çok hızlı bir yükseliş söz konusu oldu. Bu yükseliş devam eder mi? E, bunun içeride yansımaları nasıl olacak ve iç, içerideki fiyat da aynı bu coşkulu yükselişini sürdürecek mi? E, bu şekilde e, yatırımcı veya elinde altın olanlar ne yapmalı? E, bu soruların cevabını e, bulacaksınız bu video yorumunda. Ee, özellikle dış piyasalar itibariyle Noel e, tatiline hazırlanıyor. Özellikle Aralık ayı genelde biraz daha sakin geçiyor. E, Aralık ayına hazırlandığımız bu günlerde de e, yine dış piyasalardan da e, bazı açıklamalar, e, önemli ekonomik veriler de gelmeye devam ediyor. E, Avrupa cephesinde bakarsak orada da özellikle Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın ifadelerinde e, artık faiz artımlarının sonuna geldiği şeklinde ifadeler var. E, ve ekonomik veri olarak da bir miktar küçük çaplı düzelmeler var. Bunun euro e, üzerinde olumlu etkilerinin olduğunu görüyoruz. Euro dolar paritesi bir onlara kadar yükselmişti. Şu anda bir sıfır dokuz yetmiş yetmiş beşler seviyesinde. E, bir on geçilirse e, muhakkak bir on bir elli seviyeleri görülebilir. Bu arada Amerika'dan gelen bej kitap dediğimiz aylık ekonomik verilerin değerlendirmesi e, yapılıyor. E, bu bej kitapta ekonomide bir miktar durgunluk endişeleri olduğu görülüyor Amerika'da ve e, iş gücü e, piyasasında da bir hafif bir bozulma söz konusu. Bu da euronun, pardon doların e, bir miktar zayıflamasına neden oluyor. E, diğer taraftan jeopolitik gerginliklerde özellikle Filistin-İsrail e, savaşında takas değişimi konusunda kısa sürede bir ateşkes e, yapılmıştı. E, bugün de bunun e, tekrar uzayacağı e, beklentisi de e, söz konusu. Ama bütün bunlara rağmen Amerika'dan bahsedecek olursak jeopolitik gerginlikler bu şekilde seyrederken e, Amerika'da da özellikle ekonomik veriler açısından da Ee, yine önemli ekonomik veriler gelecek ve bu da tabii piyasalarda e, bir miktar yansıma bulacak. Aynı zamanda işte Amerika'da da Amerikan Merkez Bankası'nda artık e, bundan böyle faiz artırımlarını sonlandırdığı gibi yaklaşımlar da söz konusu. Çünkü özellikle Amerikan on yıllık tahvil faizlerinde bir miktar gerilemeler görülüyor. Ee, yine altı gelişmiş ülke para birimi cinsinden oluşan e, dolar endeksinde de bir miktar gerileme e, söz konusu. Bunları üst üste koyduğumuz zaman bunlar altın fiyatını destekleyen gelişmeler. Hatırlanacağı gibi özellikle İsrail-Filistin savaşı başlamadan önce altın onsunun bin sekiz yüz on dolarlar seviyesindeydi. Oradan buraya iki bin kırk iki iki bin kırk beş dolarlara kadar yükselen bir altın fiyatı görüyoruz ki yaklaşık bu da işte iki yüz otuz dolarlık bir yükseliş. Tabii bu yükseliş devam edecek mi? Nereye kadar sürer? Bunlar merak ediliyor. Ama enflasyon açısından baktığımız zaman da dünyada enflasyonun hala istenilen düzeye düşürebilmiş değil. E, bunu Amerikan Merkez Bankası başkanları, eyalet başkanları da ifade ediyor. Ama e, daha fazla bir faiz artırımıyla enflasyonun önüne geçilmeye çalışılırsa da dünyada bir ekonomik durgunluk e, beklentisi de tedirgin ediyor. E, Çin'de yavaş yavaş bir toparlanma olduğunu görüyoruz ekonomik veriler açısından. E, ama diğer taraftan e, dünyanın genel görünümüne baktığınız zaman e, bir taraftan iklim krizi e, etkili oluyor ki bugün Dubai'de bu konuda bir toplantı yapılacak. Diğer taraftan yine jeopolitik gerginlikler olarak Suriye, e, pardon Rusya, Ukrayna savaşı hala e, o konumda devam ediyor. Orada bir e, barış sağlanabilmiş değil. Filistin, Filistin İsrail e, savaşında da hani bir küçük çaplı ara verilmiş olsa bile e, yine de e, orada da gerginlik devam edecek gibi görünüyor. Bu arada petrol fiyatları ile ilgili gelişmeler de var. Bugün petrol e, üreten ülkelerin e, toplantısı var. Bu toplantıda eğer e, bir kısıtlamaya gidilirse petrol fiyatlarında artış bekleniyor. Zaten sene sonuna kadar petrol fiyatlarında, e, daha doğrusu petrol üretiminde kısıntı yapılacağı e, daha önce de ifade edilmişti. Bunu daha önceki yorumda da belirtmiştim. Eğer bir değişiklik söz konusu olmazsa o zaman küçük çaplı bir geri çekilme söz konusu olabilir petrol fiyatlarında. Bugün itibariyle Brent petrol seksen üç dolarlarda, yine Amerikan on yıl Amerikan ham petrol fiyatı da yetmiş yedi yetmiş sekiz dolar varil seviyesinde. Bu seviyelerden tekrar seksen seksen iki dolara, diğeri de Brent petrolde seksen yedi dolar seviyelerinde görebilir. Bu da işte enflasyonu etkileyecek gelişmeler. Buradan da altın bir miktar tabii ki besleniyor. Özellikle faiz kasisinin veya faiz baskısının altın fiyatı üzerinde etkisinin azalmasıyla beraber altının e, yukarı yönlü seyri devam ettiğini görüyoruz. Ama e, kritik seviye e, özellikle iki bin kırk beş dolar ons seviyeleri, buraya geçmekte zorlanıyor. Burayı geçerse kısa sürede iki bin yetmiş dolarlar seviyesini görebiliriz. Ama burayı geçemezse de o zaman da e, iki bin otuz iki, e, iki bin yirmi beş ve e, bin dokuz yüz doksan yedi dolar ons seviyelerinde kısa süreli de olsa bir geri çekilme olabilir. Ama e, ay sonu kontrat işlemleri de bir miktar destekliyor anladığım kadarıyla. E, fakat bu arada merkez bankalarında altın alımları devam ediyor. E, bu sene itibariyle toplamda dünyadaki merkez bankalarının altın alımları yedi yüz elli e, ton civarında olduğu açıklanıyor.
E, yine e, verilerde e, iki bin yirmi dört senesi içinde sekiz yüz ton e, alınacağı ifade ediliyor. Bu gelişmeler e, faiz baskısında kalkmasıyla beraber para birimlerine olan güvenin zayıflaması ve enflasyon e, gerekçesiyle altın fiyatının önü kısa süreli düzeltmeler olsa bile açılmış gibi görünüyor. Muhtemelen bu düzeltmeler olursa daha sağlıklı bir fiyat hareketi yukarı yönlü görebiliriz. E, muhtemelen Aralık ayında da e, yine iki bin yetmiş beş dolar on seviyelerinden e, seneyi kapatacağız gibi görünüyor. E, yeni senede de ilk etapta iki bin yüz yirmi beş iki bin yüz elli dolar on seviyeleri ilk çeyrek itibariyle görülebilir. Sonrasında yine Amerikan Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar ki orada şu anda sözlü yönlendirmelerle birdenbire faiz indirimine gidilmeyeceği, faiz artırımları her an olabileceği gibi sözlü yönlendirmelerle piyasayı yönlendirmeye çalışılıyor. Dolayısıyla bu açıklamalardan sonra altında nasıl bir yön izlenecek önümüzdeki aylar itibariyle onları tekrar onu, o dönemde yorumlamaya çalışacağım. Bu arada e, Noel tatili nedeniyle e, Amerika'da ve diğer Avrupa ülkelerinde bir miktar sakinleşme e, söz konusu. Ama e, yine de tüketim açısından da e, bir miktar Amerika'da tüketimin devam ettiğini de e, görüyoruz. E, Bunlar tabii enflasyonu besleyen gelişmeler. Şimdi bu noktada özellikle bizim takip edeceğimiz Amerikan on yıllık tahvil faizleri e, aşağı yönlü seyir izlerse bu altını destekleyebilir. Yine dolar endeksinde hafif bir aşağı yönlü seyir olursa e, bu da e, destekleyebilir. Ama bu gelecek yine e, F E D e, başkanından, e, eyalet başkanlarından yapılacak açıklama e, dolar endeksine yön verecek diye düşünüyorum. Tabii Avrupa'dan açıklanacak ekonomik veriler de yine e, burada etkili olacak gibi görünüyor. Dış piyasanın görünümü genelde böyle. Borsalarda, dış piyasalarda bir miktar sakinleşme var. İşte dediğim gibi Noel tatilini hazırlıyor olması yatırımcıları bir miktar daha tatil moduna sokmuş durumda. O bakımdan e, borsalarda çok fazla bir hareketlilik beklenmiyor. Bugün de yine Amerika'dan bir dizi ekonomik veri gelecek. E, Avrupa'dan da aynı şekilde. E, bizde ise e, özellikle Avrupa'da enflasyon verisi açıklanacak. Bizde de özellikle e, bugün itibariyle büyüme rakamı açıklanacak. Üçüncü çeyrek büyüme verisi beş nokta dört bekleniyor. Ama senelik bazdaki e, büyüme ise yeni revizelere göre yüzde dört buçukluk bir büyüme e, olacağı e, açıklanıyor, e, tahmin ediliyor daha doğrusu. Ama iki bin yirmi dört için ise yüzde iki virgül dokuz gibi bir büyüme e, tahmin ediyor ki bu büyümenin seçimden sonra bir miktar piyasalarda nakit daralması beklentisiyle bu büyümenin e, sınırlaması ve veya geri çekilmesi söz konusu olabilir. O bakımdan iki bin yirmi dört biraz daha zorlu geçecek gibi görünüyor. Şimdiden bu yorumu e, iki bin yirmi dört için verilebilir.
Ee, içeride ise özellikle dolar T L'de günlük bazda, aylık bazda enflasyon faiz oranı kadar artış oluyor. Bunu daha önce de açıklamıştım. Dün de yine İstanbul Sanayi Odası'nda e, meclis toplantısında e, Merkez Bankası Başkanı e, Gaye Erkan e, bir dizi açıklamalar yaptı. E, liralaşmaya doğru, Türk lirasına doğru eğilimin arttığı e, ifade edildi. Kur korumalı mevduattan çıkışın olduğu söylendi ama buna rağmen e, döviz fiyatlarında küçük çaplı yukarı yönlü seyir devam ediyor. Burada müşteri davranışları oldukça önemli. E, Türk lirasından e, çıkıldığı halde e, faize çok fazla gidenin olmadığı, bir miktar dövize yönelme olması e, e, endişesi de söz konusu. E, altına yönelenler de var bu arada. E, ama altında bir miktar e, faizlerin yükselmesi nedeniyle işte konutta bir miktar satışların arttığı görülüyor ve e, burada da bir miktar e, bu konutlardan ihtiyacı olanlar alması için de altında küçük çaplı satışların da olduğunu görüyoruz. Tabii bu hızlı yükseliş bir e, düzeltme getirir diye beklentiler de var. Kar satışları yapmak isteyenler de var. Ama çalışan emeklilere verilecek beş bin liralık bu e, ikramiye e, bir miktar tabii e, bu piyasayı hareketlendirebilir diye düşünüyorum. Çünkü bundan önceki verilen beş bin lirada bir miktar hareketlilik görmüştük. Özetleyecek olursak e, dolar T L'de günlük ve aylık bazda yükselişler devam ederken bu günü muhtemelen e, yirmi sekiz nokta doksan beş yirmi dokuz T L seviyelerinden dolarda, otuz bir yetmiş beş otuz bir seksen T L seviyelerinde de Euro'da kapatacağız. Sene sonu beklentisi ise daha önce de belirttiğim gibi otuz lira elli kuruş, otuz lira veya yirmi dokuz lira doksan beş kuruş gibi e, bir miktar e, böyle düzeltmelerde yükselişi frenleyecek şekilde bilanço düzeltmeleri olarak düşünülürse de bu seviyelerden kapatma olasılığı var. Euro'da da e, muhtemelen otuz iki elli seviyeleri görülebilir sene sonu kapanışı itibariyle. Döviz cephesindeki beklentiler bu yönde. Altın tarafına bakacak olursak altında dış piyasadaki yükselişle beraber içeride dolar T L çarpanının da etkili olduğunu görüyoruz. E, dün itibariyle özellikle serbest piyasada altın fiyatı bin dokuz yüz otuz yedi otuz sekiz T L seviyelerinden işlem görürken e, bugün bin dokuz yüz kırk iki bin dokuz yüz kırk beş T L seviyeleri görülebilir gibi görünüyor. Orada da seneyi muhtemelen bin dokuz yüz yetmiş beş iki bin T L seviyelerinden kapatacağız. Peki bu seviyelerden satış yapılabilir mi? Kısa vadeli satış söz konusu olabilir ama dediğim gibi bir düzeltme hareketi olursa Aralık ayı içinde o da iki bin dolarları onsunda ve gramında da bin dokuz yüz bin sekiz yüz seksen T L seviyeleri görülürse buradan tekrar alım yapmak daha doğru olabilir. Ben bu riski girmek istemiyorum diyenler olursa da mevcut e, pozisyonlarını korumakta fayda var. Yine e, özellikle e, portföylerde yüzde otuz yüzde kırk e, altın bulundurulmalı diye düşünüyorum. Gümüş tarafında da küçük çaplı bir hareketlilik oldu. yirmi beş dolarlar seviyesinde şu anda e, gümüşün ons fiyatı ama her zaman söylediğim gibi gümüş iç piyasadan almak yerine E, ekranlardan ve ons bazında almanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Altınla beraber orada da küçük çaplı yukarı yönlü seyirler görülebilir ama gerilemelerde altına göre gümüş biraz daha fazla gerileyebiliyor. E, dolayısıyla orada da dikkatli olmak lazım. Endeks, e, özellikle portföylerde belki yüzde beş oranında gümüşte bulundurulabilir. Ee, diğer taraftan borsaya bakacak olursak borsada da e, küçük çaplı yukarı yönlü seyirler görüyoruz ama yabancı yatırımcı olmaması nedeniyle e, bu yükselişin sınırlı kaldığını görüyoruz. Özellikle de Borsa İstanbul yüz endeksi sekiz bin elli puanı geçemediği sürece tekrar yedi bin dokuz yüz yedi bin sekiz yüz elli e, seviyelerine doğru geri çekilme söz konusu olabilir. Ama sekiz bin elli geçilirse de orada da sekiz bin üç yüz elli endeks seviyesi direnç olarak görünüyor kısa süreli olarak. Borsada da böyle bir e, işlem var. Yine e, borsada özellikle e, dün bir haber çıkarıldı. Bu dedikodu şeklinde borsaya işte borsa gelirlerine vergi getirilecekmiş diye. Ben bunu kesinlikle doğru olmadığı kanaatindeyim. Bu bir spekülasyon e, şeklinde e, asparagas haber diye düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar e, Türk lirasının cinsinden yatırımlara destek veren hem ekonomi yönetimi hem Merkez Bankası böyle bir hata yapılacağı kanaatinde değilim. O bakımdan borsada da yine temeli sağlam ve ihracatı iyi, e, borçluluğu az, belli başlı hisselerden yatırım yapılabilir. Orta ve uzun vadeli e, orada da pozisyonlar alınabilir. Yeni halka arzlar hızlı yükseliyor ama orada da e, temkinli olmakta fayda var. E, yeni üç tane e, e, halka arz geliyor. O bakımdan burada da temkinli olmak lazım. Temeli sağlam kağıtlarda, e, özellikle parakendede, enerjide, çimentoda gibi telekomünikasyonda e, bu tür e, pozisyonlar e, alınabilir. E, ama orta ve uzun vadeli düşünmek gerekiyor. Eurobondlarda da bir miktar hareketlilik var. Orada da pozisyon alınabilir döviz yerine. E, dolayısıyla döviz fiyatlarında bu baskılı e, hafif yukarı yönlü seyrin önümüzdeki dönemde de devam etmesi söz konusu olabilir. E, bir miktar Türk lirasında da kalmak önemli. Çünkü e, şu anda bankalarda yüzde kırk beş yüzde kırk yedi oranında e, yıllık e, faiz de veriliyor. Evet, bu reel getiri olarak biraz daha e, enflasyon altında kalmış oluyor getiri. Reel getiri olarak eksi reel getiri olmuş oluyor. Ama e, o şekilde kalmak suretiyle e, diğer yatırım araçlarında fırsatlar olursa işte o zaman e, vadesini bozup e, veyahut da kısa vadeli Türk lirasında kalıp oradan yeni pozisyonlar alınabilir. O bakımdan bir miktar elinizdeki e, likiditeyi de bu şekilde korumak doğru olur diye düşünüyorum. Benim bugün sizlere anlatabileceklerim bunlar. Hafta başındaki yorumda tekrar birlikte olmak üzere haftanın sonundaki gelişmeleri ve önümüzdeki hafta ile ilgili beklentileri, yeni ayla ilgili beklentileri bu video yorumunda sizlere anlatmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.